İfadenin dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunda her zaman ikisi beraber mi olur diye düzeltmemiz gerek. Evet, çoğu zaman birlikte olur ama her zaman değil. Mesela özellikle kız çocuklarında, kadınlarda dikkat eksikliğinin daha yoğun seyrettiği, hiperaktivitenin o kadar olmadığı, erkeklerde ise daha çok hiperaktivitenin olduğu ve dikkat eksikliğinin o kadar olmadığı yönünde görüşler var. Ben de hastalarıma test uyguladığımda benzer sonuçlarla karşılaşıyorum. Ama bu şu demek değil. Yani kadın hastaysa dikkat eksikliği dışında hiperaktivite olmayacak değil. Her ikisini birlikte gösteren çok sayıda kadın ve erkek hasta da var. Ama soru istisnaları soruyor. Evet, istisnaları da var. Sadece hiperaktiviteyle veya sadece dikkat eksikliğiyle giden hastalar var. Üstelik ters cinsiyetlerde de olabilir. Yani kadın olup sadece hiperaktiviteyle, erkek olup sadece dikkat eksikliğiyle giden hastalarımız da var. Dolayısıyla bu sorunun da cevabını vermiş olduk. Başka